Hello my dear students. Our new unit, My Clothes. Uh, so I am in the bedroom. Yeni ünitemiz kıyafetlerim ünitesi ve ben şu an bir yatak odasındayım. And it is wardrobe. Ee, kıyafetleri tanıtacağım. Ee, bazen kardeşimin kıyafetleri, bazen oğlumun, bazen kendi kıyafetlerim ortaya karışık bir şey olacak. Ama hiç önemli değil. Yeter ki kıyafetlerin isimlerini öğrenmiş olalım. Are you ready? Yes dediğinizi duyar gibiyim. Okay, let's start. Okay. It is a sweater. Shirt. Hmm. T-shirt. Hmm, bunu sonra söyleyeceğim. Shoes. Hat. Um, <laughs> gloves. Scarf. Scarf. Hmm, neler var neler. Okay. Uh, trousers, jeans. Teacher, teacher. İkisi de pantolon değil mi dediğinizi duyuyorum. Kot pantolon için jeans kullanıyoruz. Kumaş pantolon için trousers kullanıyoruz. Ve e, bilmiyorum dikkat ettiniz mi? For example, scarf, shoes, hmm, hat, gloves. Bazı kelimelerin sonuna S takısı getirdim. Bazılarını getirmedim. Çünkü biz bazı malzemeleri e, tek başına kullanamayız. İşte shoes, ayakkabı gibi, glove, eldiven gibi, hmm, sunglass, gözlük gibi, güneş gözlüğü gibi bu tür tek başına kullanamadığımız kelimelerin yanına S takısı getiriyoruz. E, kıyafetler, ha, I forget. Unuttum. Hmm. Yes, yes, yes. <laughs> It is a dress. No, not dress. <laughs> It is a skirt. Bir etek. Bunu da söylemiş olduk. Tabii ki there are lots of clothes. Birçok kıyafet var. Ee, bunun için de sizin videolarınızı bekliyorum. Ee, bir arkadaşınız çekip gönderdi bana. Çok mutlu oldum. Diğerlerinden de bekliyorum. Siz de bu şekilde kıyafetlerinizi e, tanıtıp bana gönderebilirsiniz. Hem de sizleri çok özledim. Hem yüzünüzü hem sesinizi duymuş olurum. See you.